Aşırı sevinmek. Aşırı sevinç göstergesi başı bela getirir. Senin mutsuzluğunun ve üzüntünün sebebi evvelce seni aldatan sevinçlerden istiğfar etmektir, kusmaktır. Bunlardan bir şeyler midende kaldıkça sana yemek için bir şey vermezler. Kusarken insan yiyemez. Midesi boşalınca yemek yer. Sen de sabret ve gam çek ki gam çekmek bir nevi kusmaktır. İşte bundan sonra gerçek sevinç hasıl olur ki onun gamı ve kederi yoktur. Dikensiz bir güle ve baş ağrısı vermeyen bir şaraba benzer. Ne zaman mutluluk duysan, bil ki damın kıyısıdır o mutlu an. Dikkatli hareket et. Mutlu anında özellikle ilahi aşkın tecellisine mazhar olmaya başladığında kork ve edebi muhafaza eyle. O iltifatı açığa vurmayıp hazine saklar gibi sakla. Ki dostluk ve muhabbetten sonra bela gelmesin. Uyanık ol da o mertebede korka korka yürü. Mutluluk zamanında o neşenin geçip gitmesinden korkarsın. İşte bu hal o gayb damının kenarından öteye gitmektir. Sen o sırlar damının kenarını ve oradan düşme tehlikesini görmüyorsun. Ama ruhun onu gördüğü için tir tir titrer. Ansızın gelip çatan her bela, insana mutluluk damının kenarındayken gelip çatmıştır. İnsan damın kenarında olmadıkça düşmez. Hazreti Nuh ve Hazreti Lut'un kavimlerinden ibret al. Hazreti Nuh ve Hazreti Lut'un kavimleri ferah içinde, yani dam kenarındayken sahip oldukları tüm nimetleri verenin Allah olduğunu bilmediler ve ona şükretmediler. Peygamberlerinin nasihatlerini de dinlemediler. Bu yüzden o dam kenarından düştüler.